Araçlarda motor yağı kullanma kılavuzuna göre belirli kilometre sonra değiştirilir. Bunun anlamı her araçta motor yağının aynı periyotta değişmeyeceğidir. Aracımızın motorunda mutlaka yine kullanma kılavuzunda belirtilen uygun motor yağının kullanılması gerekir. Uygun olmayan motor yağı kullanımı ya da zamanında değiştirilmeyen motor yağı motor ömrünü kısaltır. Araçta motor yağı değişimi serviste yapılan bir işlemdir. Yağ değiştirilirken öncelikle eski motor yağı motordan tahliye edilir ve yerine yeni motor yağı konulur. Araç lift ile kaldırılır ve karterin altındaki tapa açılarak eski motor yağının buradan dışarıya tamamen tahliye olması beklenir. Bu işlem yapılırken motor sıcak olmalıdır. Soğuk yağ yüzeylere yapışacağı için motordan tam olarak tahliye olamaz. Motordaki bütün yağ tahliye olduktan sonra sübap muhafaza kapağı üzerinde bulunan yağlama kapağından motora yeni yağ ilave edilir. Motora ne kadar yağ konulacağı hem kullanma kılavuzunda hem de genellikle motor üst kapağında yazar. Motora eksik yağ konulması gibi fazla yağ konulması da yağlama sistemimizin doğru çalışmasını engeller. Eğer aracımızın motorunu yıpranmadan uzun yıllar kullanmak istiyorsak mutlaka motor yağını zamanında değiştirmeli ve doğru motor yağı tercih etmeliyiz.